Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi bir videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş'ın gündeminde olan Alex Teixeira transferini incelemeye çalışacağız. Oyuncunun detaylarına geçmeden önce beğeniyorsanız, bu tarz videoları istiyorsanız beğen tuşuna basarak destek olmayı lütfen unutmayın diyelim. Hemen videoya geçelim. Alex Teixeira otuz bir yaşında bir oyuncu, Brezilyalı ve şu an serbest konumda, Beşiktaş'a geleceği söyleniyor oyuncu için. bin dokuz yüz doksan doğumlu, on numara mevkisinde oynayan bir oyuncu. Daha önce kariyerinde Vasco da Gama, Shakhtar Donetsk ve Jiangsu takımlarında forma giymiş bir oyuncu. Tabii çoğumuz onu Shakhtar Donetsk'teki performansıyla tanıyor arkadaşlar. Oyuncu Shakhtar Donetsk'ten ayrıldıktan sonra bir Ocak iki bin yirmi bir'de kadar Jiangsu takımında forma giydi. Ardından yaklaşık beş sezonluk bir Çin Ligi mücadelesinden sonra kendisi şu anda artık görüyorsunuz ki serbest konumda ve Beşiktaş'a gelmesi işten bile değil. Geçen sezon ne yaptığına bakalım istiyorum, oyuncunun profiline bakalım. Geçen sezon toplamda yirmi maça çıkabilmiş, on gol beş asistle oynamış. Tabii bu geçen sezon biraz ligin tarihlerinin e, sıkıntılı olmasından dolayı böyle olmuş olabilir. Ondan önceki sezonda ise otuz bir maçta on sekiz gol on bir asistle oynamış. E, Jiangsu takımında kendisi daha öncesinde gol krallığı ödülünü iki kere almış. Hangi ligde aldığına bakalım. Premier Lig, yani Ukrayna Premier Ligi'nde iki kere bu ödülü almış. Ondan önce de beş kez Ukrayna şampiyonluğu, onunla birlikte Ukrayna şampiyonluğu, Ukrayna Türkiye Ukrayna Türkiye Kupası neyse Ukrayna e, Kupası, üç kere Ukrayna Kupa şampiyonluğuyla birlikte Süper Kupası olsa gerek bu. Onun dışında alt liglerde aldığı kupalar var. Çin Ligi'ni kazanmış. E, başarılı bir oyuncu olması bekleniyor. Teixeira'nın olması bekleniyor derken Beşiktaş'a geldiğinde iyi bir performans sergilemesi bekleniyor. on numara mevkisinde bir oyuncu. F M profiline bakacak olursak, F M profilinde oyuncu açıkçası kanatta da oynayabilirim ama daha ağırlıklı e, ofansif oyun kurucu da beni değerlendirebilirsiniz diyor açıkçası. Dribbling, iyi kontrol, teknik pas ve bununla birlikte vizyon özellikleri, özel yetenek özellikleri çok iyi seviyelerde. Brezilyalı oyuncunun yetenek puanı yüz kırk beş seviyesinde yüz altmış seviyelerine kadar ulaşması bekleniyormuş önceden. Şu anda önemli maçlardaki formunun on bir ve süreklilik özelliğinin on üç olduğunu görüyorum. Profesyonellik özelliği de on iki, ortalamanın üstünde bir oyuncu Teixeira. Yani gizli özellik bazında, yoksa şahsi özellikleri olarak dünya starı diyebiliriz ligimize geldiğinde. Ligimize geldiğinde iyi performans sergileyecektir. Beşiktaş'ta Sergen Hoca'nın onu nasıl kullanacağı tabii ki soru işareti. Kanat forvet olarak da oynamaya, ters kanatta, ters ayaklı kanat oyuncusu olarak oynamaya da gayet uygun bir oyuncu Teixeira, ama bununla birlikte tabii fiziksel özellikleri de güç haricinde çok iyi seviyelerde. Oyuncu Beşiktaş'a geldiği takdirde benim şahsi kanaatim başarılı olacağı yönünde. Çünkü e, Teixeira yani anlatılabilecek bir oyuncu değil zaten. Onu bilenler biliyor. Yetenekli bir oyuncu ve e, serbest kullan, vuruş kullanma gibi, friki kullanma gibi, korner kullanma gibi özellikleri yok ama oyuncunun e, F M'ye göre e, her an ne yapacağı soru işareti olan bir oyuncu Teixeira. Bence Beşiktaş'ta başarılı olacaktır. Başarılı olmaması adına da zaten hiçbir sebep yok.
Sergen Yalçın Hoca'nın onu tabii nasıl kullanacağını da çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, zaman zaman santraforda bile kullanılabilir. Bakalım Çin Ligi'nde onu nasıl kullanmışlar? Bir santraforluk var mı? yirmi maçta santrafor, dört maçta sol açık, on numara üç kere ve ağırlıklı olarak santrafor oynuyor oyuncu. on numara olarak söylense de ağırlıklı olarak Jiangsu takımında santrafor oynamış. Gol kralı olmasındaki en büyük etmenlerden bir tanesi de zaten bu. Ee, daha fazla aslında bakın F M bize direkt bunu söylüyor. İlk özelliği diyor ki gizli forvet diyor. Gizli forvet için bütün özellikleri on numara seviyelerde arkadaşlar. Pas özelliği, topsuz alan, soğukkanlılık, teknik, ilk kontrol ve dribbling, bitiricilik özellikleri on numara seviyelerde. Bundan dolayı zaten Alex Teixeira'nın Beşiktaş'ta e, gizli forvet gibi e, gelen forvete ikinci forvet gibi ikili, yani zaman zaman orayı ikileyecek, savunmaya geçtiği zaman da on numara meziyetleriyle geriye dönecek ve top kazanıldığı anda hızlı hücumda takıma destek olacak bir bağ olarak düşünüyorlar. Tabii yaşı biraz ilerlemiş pozisyonda, otuz otuz bir yaşında bir oyuncu. otuz bir yaşından sonra e, çok parlak dönemler yaşayan oyuncular da var. Teixeira da yine son zamana kadar forma şansı bulan bir oyuncuydu ve bundan dolayı herhangi bir sıkıntı çekeceğini düşünmüyorum. Tabii e, serbest kaldığı dönemden bugüne, serbest kaldığı tarih tam olarak neymiş ona bakabiliyor muyuz diye bir bakayım, hemen geleyim. Serbest kaldığı tarih bir Ocak iki bin yirmi bir, bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden beri kendisi herhangi bir profesyonel takımla forma şansı bulamıyor. Bundan dolayı da bir yedi sekiz aylık açığı söz konusu mu? Ee, bunu da aslında Beşiktaş'ta antrenmanlara başladığında görebiliriz ama zamanında Shakhtar Donetsk'ten e, Jiangsu'ya giderken kendisi inanılmaz büyük bir bonservis bedeli, elli milyon euro. O zaman ben o transferin olduğu zamanı hatırlıyorum. elli milyon euroya yüz altmış yetenek puanındaydı o zaman hatta transfer olurken ve e, gerçekten önemli bir oyuncu. Bugüne kadar hiç milli olamaması oyuncu adına aslında en büyük eksikliklerden bir tanesi. Belki de o e, savaşçı ruh son noktaya kadar onda yok. Deneyimli ofansif orta saha azimli sayılır deniyor zaten. Yani o hırs olsa bu yeteneklerle, bu özelliklerle Brezilya milli takımına seçilmemesi için hiç sebep yok. Tabii orada e, oyuncunun karşısındaki rakipleri de çok güçlü. E, bunu da göz ardı etmemek lazım Alex Teixeira'yı değerlendirirken. Ama benim şahsi kanaatim Beşiktaş'a geldiğinde böyle iki üç tane e, güzel, e, akıl dolu e, gole imza atacaktır diye düşünüyorum. Alex Teixeira incelemesi bu şekilde dostlar. Umarım e, Beşiktaş'a katılır ve Beşiktaş'ta arkadaşların içine sinen bir transfer olur. Hayırlı olsun diyelim. Videonun sonuna gelelim. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer bu video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve videonun sonuna gelelim. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.